Herkese selam arkadaşlar. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi beş ve malum on bir Eylül İkiz Kuleler saldırısı üzerinden tam yirmi dört sene geçti. on bir Eylül iki bin bir sabahı dünya tarihinin en karanlık günlerinden biri yaşandı. dört uçak kaçırıldı, İkiz Kuleler ve Pentagon vuruldu. Binlerce insan hayatını kaybetti. Ama o sabah New York John F. Kennedy Havalimanı'nda başka bir uçak, United Airlines Flight yirmi üç, tarihin akışını değiştirebilecek bir sırrı taşıyordu. Bu uçak resmi raporlarda on bir Eylül olayının bir parçası olarak sayılmadı. Peki gerçekte neler oldu? Hikaye sabah saatlerinde John F. Kennedy Havalimanı'nda başlıyor. United Airlines Flight yirmi üç Los Angeles'a gitmek üzere pistte bekliyor. Ancak teknik bir gecikme nedeniyle kalkış yapılamıyor. Uçağın ilk sınıf bölümünde oturan dört Orta Doğu kökenli yolcu bu gecikmeden aşırı rahatsız oluyor. Kabin ekibine göre bu adamlar huzursuz, sinirli ve sürekli kalkış için baskı yapıyor. Bir tanesi öfkeyle bağırıyor: "Hemen kalkın." Bu davranış kabin ekibinin dikkatini çekiyor. O sırada Dünya Ticaret Merkezi'ne uçakların çarptığı haberi geliyor. Pilotlar hızla kokpiti kilitliyor ve uçak tahliye ediliyor. Ama asıl şok yolcuların tahliyesinden sonra yaşanıyor. F B I şüpheli yolcuların bıraktığı bagajları arıyor ve buldukları şeyler tüyler ürpertici. Jiletli bıçaklar, yani on bir Eylül saldırılarında kullanılan falçata ve El kaide ile bağlantılı olduğu düşünülen belgeler. Bu uçakta diğer kaçırılan uçaklarla aynı tür silahlar ve şüpheli dokümanlar bulunuyor. Peki bu uçak neden resmi anlatının bir parçası olmadı? F B I soruşturması bu olayın detaylarını gizli tuttu ve on bir Eylül komisyon raporunda Flight yirmi üçe neredeyse hiç değinilmedi. Ama bazı araştırmacılar bu uçağın başka bir hedefe, özellikle Dünya Ticaret Merkezi'nin binasına yönelik bir saldırı için planlanmış olabileceğini düşünüyor. Dünya Ticaret Merkezi o gün akşam saatlerinde resmi açıklamaya göre yangın nedeniyle çöktü. Ancak bu çöküş yıllardır tartışma konusu. Neden mi? Çünkü Dünya Ticaret Merkezi uçağın çarpmadığı tek bina olmasına rağmen tıpkı kontrollü yıkım gibi simetrik bir şekilde çöktü. İtfaiyeciler ve görgü tanıkları bina çökmeden önce patlama seslerini duyduklarını söyledi. Peki Flight yirmi üç bu tabloya nasıl uyuyor? Eğer bu uçak gerçekten Dünya Ticaret Merkezi'ni hedef aldıysa neden plan suya düştü? Teknik gecikme mi yoksa kabin ekibinin dikkati mi bu felaketi önledi? F B I'nin elindeki belgeler bu dört yolcunun kim olduğunu ve niyetlerini tam olarak açıklamıyor. Bazıları bu adamların El kaide ile bağlantılı olduğunu ancak soruşturmanın kasıtlı olarak derinleştirilmediğini iddia ediyor.
Diğerleri ise bunun sadece bir tesadüf olduğunu ve fazla abartıldığını söylüyor. Gerçek ne olursa olsun, United Flight yirmi üçün hikayesi on bir Eylül'ün kaotik sabahında cevapsız kalan bir bulmaca olarak duruyor. O gün kabin ekibinin şüpheci tutumu ve hızlı müdahalesi belki de başka bir felaketi önledi. Ama bu olay bize on bir Eylül'ün hala aydınlatılmamış köşeleri olduğunu hatırlatıyor. Sizce Flight yirmi üç gerçekten Dünya Ticaret Merkezi'ni hedefleyen bir planın parçası mıydı? Yoksa bu sadece bir tesadüf mü? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve bu gizemli hikayeyi daha fazla insanın duyması için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Video ile ilgili yorumlarınızı da yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Her yorumu okuyor ve cevaplıyorum. iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar YouTube'da bin abone olma hedefim vardı ve şu an yedi yüz yetmiş aboneyiz. Kaldı iki yüz otuz kişi. Sen de benim için değerli olan o bin kişiden biri olursan çok sevinirim. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak. Günün ve haftan güzel geçsin.